Eduardo. Muhakkak hatırlıyoruz da. Dur. Niye sorun oluştu diyor ya. Oğlum geri zekalı mısın ya? Şu an yayını görebilen var mı? Şu an şu an yayındayım ama. Niye böyle yapıyor? Hı. Tamam, şu an yayın, şu an yayın, şu an yayındayız. Şu an benim sesim geliyor mu yayından? Aynen öyle. Tamam. Gençler, ben geçiyorum. Oyayı e, şeyi kuruyorum odayı. Hı. Efendim? Ben diyorum eşli yapalım. Baba hmm. Gençler, ben şimdi geçeceğim. Odayı kuracağım. Arkadaşlarınıza atın. Oda numarası ve şeyi. Ee, nedir? Şifreyi. Tamam mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika gecikmeli veriyorum. Haberiniz olsun. Hani yayından izlerim, ghostlarım, mostlarım, öyle bir muhabbet yok zaten. <clears throat> Haberiniz olsun. Geliyor geliyor. He.
Senin o ağzına tüküreyim ya. Vallahi. Ben yayındım ben. Kanal şu. Gençler. Attım. Kanalın adı değişecek zaten. P M dört G Espor diye geç- değişecek o. Ben anlamam kardeşim. Neyse ben geçiyorum. Odayı kuruyorum. Tamam hadi. Yo, yo, şu an sıkıntı yok. Geldi geldi yayın. Yayındayız şu an. Gençler selam. Ana, ana avrat niye sövüyorsunuz? <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Şaka yapıyoruz lan. <laughs> Sıkıntı yok. Kanka şey e, yayına, yayını açıyorum şimdi. İkili ve tek. Oğlum üç K U C'yi bir, bir dur lan bir dur, ne yapıyorsun dur. beş yüz lirayla başlayacağız bir yayının gidişatına göre. Hayır hayır e, yayının durumuna göre önce para ödüllü. Ona göre en azından bir tanıtım olsun yani. Önden bir bakalım bir. Dedim ki şu an sesim nasıl geliyor? Ses kontrol ses. Şey diyorum, önce bir para ödüllü başlayalım. Gidişatına göre yani yayının giriş, gidişatına göre şey yapacağız, ayar çekeceğiz. Para ödülü ka- kanka yayını açtığım anda zaten orada e, şifreyle şey belli olacak. Bir ikincisi şeydir. E, nedir? Olmazsa ben zaten buradan mesaj atarım size. İlk etapta böyle bir deneme amaçlı yapıyorum şu an. Birinciye zaten para ödülüm var. beş yüz lira. At cebe. Nerede yiyorsan ye. Ya işte. Şu an yayında mıyız? Takanlı mı diyorsun?
Yayın niye durdu ki ya? Erangel atacağız baba. Erangel. Aynen Erangel. Sanhok. Aynen aynen. Bir dakika dur.